Efendi. Vallahi bakayım. Aa, mis gibi koktun. Bana bak. Üstüne başını öyle kaka yapıp hemen bu ortamı bozmak yok, tamam? Anlaştık mı?
Maşallah nur topu gibi oldu benim oğlum, nur topu gibi.
Hem de nasıl oldu babaannesi?
Dayı ben şu suyu bir döküp geleyim mi?
Aman kızım sen dur. Onu taşıyamazsın, belini ağrır senin.
Dur sen prensesim, ben hallederim.
Hı.
Yalnız dayı senden süper kellak olurmuş, ben söyleyeyim.
Ne?
Ne olur ne olur. Kellek ne lan?
Hamamda oluyor ya, insanları keseliyor.
Ee?
Kellak değil o akıllım, tellak tellak. Her neyse işte. Vallahi ne güzel köpürte köpürte yıkadın Ali'yi. Benim bile yıkanasım geldi.
E tamam İsmet abi, hadi çıkar üstünü yıkayayım hemen seni. Tellak Taner hizmetinizden çıkar la çıkar çıkar. Çıkar, çıkar hadi çıkar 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 çıkar. Çıkar.
Merhaba.
Aa, hoş geldiniz öğretmenim.
Hoş bulduk.
Kim gelmiş kızım?
Abimin öğretmeni.
Ha gir kızım, gir içeri. Gel.
Zahmet vermeseydin ama.
Buyurun öğretmenim.
Tamam, teşekkür ederim. Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Ay, Kusura bakmayın, ben işinizin gücünüzün arasında geldim.
Hoş geldiniz.
Benim bir ufak bir sorum olacaktı ama isterseniz sonra geleyim.
Olur mu öyle şey öğretmen hanım? Buyurun, buyurun.
Buyur kızım buyur. Ne zahmeti. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Maşallah o da yıkanmış. Pamuk gibi olmuş.
Oldu vallahi. Bir ufak yıkama yağlama operasyonumuz vardı. Rengi açıldı ya keratanın. Öğretmen hanım sizin bir sıkıntınız yok değil mi?
Ben şey yok yok. Ee, ben aslında Abdullah amcaya sormak için gelmiştim. Ee, evine uğradım ama yoktu. Adem amcayla alakalı bir şey soracağım da Abdullah amca biliyormuş.
Adem amca yalnız çıkaramadım.
Şu şey var ya, Gönül Dağı'nın yamacında kulübede tek başına yaşayan bir adamcağız. İşte kalburla güneş taşıyor. O.
He hatırladım hatırladım. Ee, yalnız şöyle bir şey var. Ee, dedem böyle arada sırada ortadan kaybolur. Yani bazı işleri olur. Ee, birkaç gün sonra döner. Ee, siz hiç aramayın boşuna. Ben kendisine ulaştığım zaman size ulaşayım, olur mu?
Vallahi çok makbule geçer Taner Bey. <laughs> Teşekkür ederim. O zaman ben müsaadenizi isteyeyim.
Yok kızım otur. Ocakta taze çay vardı. Bir bardak içiver öyle gidersin.
Yok vallahi hiç zahmet vermeyeyim. Okula gideceğim zaten.
E ne zahmeti kızım? E senin bize ettiğin onca iyilikten sonra zahmetin lafı mı olur? Sen benim torunuma sahip çıktın. Biz senin hakkını ödeyemeyik.
Estağfurullah, ne yaptım ki?
Hadi çıkar üstünü, çıkar çıkar.
Bir çay için ya, çıkarın hadi.
Bir çayınızı için.
Olur.
Gene geldi bak utanmaz. Hiç utanmadan da girdi eve.
Nişanlıyken gizli gizli görüşmeye utanmamışlardı. Buna mı utanacaklar?
Ne diyorsunuz siz be? Ha?
Ayıp be ayıp. Kaç yaşında kadınlarsınız? Utanmıyor musunuz böyle konuşmaya?
Biz yanlış bir şey demiyoruz Zahide. Olanı söylüyor. Taner'le Selma öğretmenin ilişkisi olduğunu herkes biliyor.
Bana bak. Ağzını toplasana sen. Bir de kapımızın önündesiniz ya. Bana bakın. Basın gidin, belanızı bulmayın benden.
Sen onu bana demeden önce git de kardeşine de. Daha karısı öleli kaç ay olmuş. Aynı anda kaç kadını birden idare ediyor.
Şuraya bak, hala iftira atıyor ya. Bana bak, sen düzgün konuşmayı öğreneceksin, tamam mı?
Anne, annemin sesi bu.
Zahide abla. Sedef sen Ali'nin başında dur, ben geliyorum hemen.
Bana lafını geri alacaksın. Sen lafını geri almayı öğreneceksin. Öğreneceksin. Ne demek almıyorum ya. Alacaksın, al gibi alacaksın. Taner bırak.
Dur, dur Allah aşkına ne yapıyorsun? Dur bir sakin ol. Tamam dur bir, ne yapıyorsun ya bir dakika.
Yalan mı be? Yalan mı? Bak yine beraberler. Görmüyorsunuz mu komşular? İşi pişirmiş bunlar.
Ne diyorsunuz siz ya? He? Ne diyorsunuz siz ya?
Selma öğretmenle seni diyoruz. Bilmezmiş gibi yapma. Bütün kasaba sizi konuşuyor.
Nişanlıyken başkasıyla konuşmak yakışıyor mu sana Taner?
Ne diyorsun abla sen?
Daha Dilek'in mezarı bile kurumadı. Sana da yazıklar olsun. Utanmıyor musun nişanlı adamı ayartmaya? Bir de öğretmen olacağım.
Yok ama öyle bir şey yok.
Ya yeter be. Yeter, defolun gidin şuradan ya. Terbiyesizler.
Yürü bacım yürü.
Ya tamam sakin ol.
Ha bunlara ne oluyor?
Ben...
Öğretmen hanım.